Hayvanları genelde ormana çıkarttıkları zaman buralarda besliyorum. Yine de ben kornaya basıyorum ki eğer bir yerde varsa hayvan, benim beslediğim hayvanlar korna sesine çıkıyorlar ya. Ben kornaya basıyorum, bakıyorum böyle yol kenarlarından bir yerlerden hayvan çıkacak mı besleyeyim diye. Tamam, devam ediyoruz.
Gel aşkım.
Hadi Reyhan. Tamam al. Dönüyorum buradan, benim bölgeye gidiyorum. Hayvanlar benim gelecek zaten. Hadi bak sarıya versene. Sarıya ver.
Tamam.
Sarı gitti ya.
Yavrular var ya içeride.
Reyhan sarı gidiyor.
Yok yok içeri.
Yapma. Kavga yap.
Sevinçlerini görün. Hadi gidelim.
Hayır, hayır kavga.
Gel.
Küslü.
Gel aşkım. Gelin.
Koş, koş. Hadi. Gel buraya. Tamam.
Burayı da ben yaptım. Hadi yiyin aşklar. Geldim.
Onu açamazlar ki, bırak orada.
Geldim. Burası benim bölge.
Ekmeği alayım. Gel.
Çok tatlı bunlar.
Ha tamam ya.
Bunlar bizim canlarımız ya.
Hadi gel Gülten abla. Hadi.
Hadi gidiyoruz hadi.
Tamam.
Ya ben o yavruya vereceğim.
Ver ver.
Yok, o verecek onlara.
Gelin bakayım aşkım.
Aa,
Gel.
hadi.
Gel. <laughs> Şunu şuna bak, şuna gidiyor.
Merhaba, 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 merhaba.
Alacak kıskanacak.
Merhaba.
Nuriye abla.
Wow! Oh, mahvettiniz beni. Mahvettiniz. Hadi gel, gel.
Ay ay.
Karmış tasmasını gelmiş buraya.
Kim gelmiş kim gelmiş?
Hadi.
Abla mı gelmiş?
Hadi gel, hadi gel.
Zeynep hadi gidiyoruz şimdi.
Tamam, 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 tamam.
Değil mi?
Gel.
Ay yavrusu. Canım bunlar canım canım.
Canlar. Ne diyor? Dört yavrusu ölmüş.
Bunu bunu çözmeyeceğim şimdi.
Onun hikayesi.
İyi destek.
Gel gel, süre tedavi ettim ben. Bir zamanlar götürdüm, evde balkonda besledim onu. Bizim dostluğumuz başladı. Bu kızım benim hiç benim yanımdan ayrılmadı.
Ayağı kırılmıştı, iyileştirdik. Şimdi böyle yanımızda. Yani eski dostumuz. İsmi o yüzden Komutan.
Kendi imkanlarımızla beslemeye çalışıyoruz. Kardeş olanlar bu yuvanın içine girip yatabiliyorlar.
Nuriye Hanım bu yemek yemiyor mu? Taş mı bunu? Hiç
Hayır.
Tamam. Tamam, seni de seviyorum. Hepinizi seviyorum aşkım, hepinizi.
Saygı duyulsun ve bu hayvanlar burada yaşıyorlar. Gel.
İki senedir her gün yaz kış demeden her gün geliyoruz hayvanları beslemeye. İki arkadaş geliyor. Yemekleri üç tane lokanta var. Oradan ekmekleri topluyorum. Çöp kenarlarından ekmekleri alıyor. Kasap var. Oradan parayla et alıyoruz. Onları haşlıyoruz. Ekmeklerin üstüne döküyoruz. Getirip yediriyoruz işte. Bütün zamanımızı, her şeyimizi bunlara harcıyoruz. Yavruları alıyoruz, besliyoruz. Zaman geldi kışın e, yavruları evime götürüp balkonumda besledim. Mama bulamadığım için buraya gelirken benzin parası bile bulamadığım zaman oldu. Alyansımı, kulağımdan küpelerimi bozdurup yavrulara et aldım. Can kurban yine yaparım. Yapıyorum da zaten. Yiyemem çünkü bunlar olmadan yaşayamam inan ki. Çok zor şey. Kadın halimle her gün geliyorum. Özel hayatım falan yok. Eşim de bile aram açıldı o yüzden, o yüzden. Benim on beş yaşında çocuğum var, okula gidiyor. Onu bile okula ben götürmüyorum. Bunlara akşam geceye kadar hepsine mama pişiriyorum. Çünkü çiğ yasak. Kurbanlık etleri geldi. Onları buzluktan boşalttım. Eşimin haberi bile yok. Hepsini bunlara haşladım, yedirdim.
Besleme noktası yaptım ben burada. Besleme noktasında da kendi imkanlarımla yuvalar yaptım. Şimdi o e, yuvaların hani kaldırılmamasını istiyorum. Yemekleri de kendi imkanlarımızla fırınlara gidiyoruz. Bayat ekmekleri alıyoruz. Kasaplara gidiyoruz. Kemikleri alıyoruz. Hayvan kemiklerini. Onları haşlıyoruz şeyde, büyük tencerelerde haşlıyoruz onları. Burada yaşayan hayvan bayağı bir, gördüğünüz gibi bir, bayağı bir kalabalık hayvan sürüsü var burada. üç yüz üç yüzün üzerinde bir şeyler, hayvanlar var burada. Kendi cebimden çıkanı yani iki üç bin lirayı şey yapıyor, geçiyor. iki üç saat ben burada zaman geçiriyorum. Niye? Bu hayvanlar da burada bizim bir annemiz var. Bunlar beni gördüğü zaman bir koşuşturuyorlar, annemiz geldi diye çıldırıyorlar. Nasıl seviniyorlar. Maddi manevi hem biz bu hayvanlara hani destek veriyoruz. Bunlar sadece yemek verip kaçmak, hayvan sevgisiyle hiçbir şeysi yok, alakası yok. Yetkililerden istediğimiz ilaç yardımı, yaşam alanlarının kalıcı olması, arada bir de olsa bize mama desteği de verirseler seviniriz. Çocuklarımızı beslemeden önce hemen koşuyoruz, geliyoruz bu canlara yemek yedirelim diye. Ne yiyeceksin sen? Sen ne yiyeceksin sen? Hadi al da kaç.